Birlikte gitsek daha iyi olur. Oğuzhan biliyorum yine şüphelendiğimi düşüneceksin ama gerçekten konuşmamız gerek.
Yine ne oldu?
Ormana gitme sebebim bataklıktan beni kurtaran adamlar var ya.
Evet.
Karabey şapkasıyla aynı şapkayı kullanıyorlardı. Gülme, gördüm.
Aynı şapkayı taktıkları için ortaklar yani.
Evet.
Adamlar seni bataklıktan kurtardı.
Evet ama hasadı çalanın onlar olduğunu düşünüyorum.
Başladık yine.
Dur bir dinle.
Yeteri kadar dinledim.
Oğuzhan!
Alpman!
Tahminlerime göre yine kavga etmeye başladılar.
Hep Alpman'ın suçu.
Alpman kavga etmeyi sevmez bir kere.
O yüzden sürekli tartışıyorlar, değil mi?
Sürekli Oğuzhan tartışıyor.
Oğuzhan artık bey yardımcısı. Sanırım onun ve sizin anlamanız gereken şey bu.
Ne olmuş?